Arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlarınızın tabletini çöktürmek istiyorsunuz. Arkadaşlarınızın tabletini bozmak istiyorsunuz. O zaman ne yapacağını şimdi daha yeni tabletten mesajlaşırken öğrendim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, tabii bunun için e, Messenger'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Oradan hemen e, arkadaşlarınıza şey yapacaksınız. E, tüm arkadaş sayfasını açıp oraya gülücük falan atacaksınız. Arkadaşlar ben en sinirli şeyler attım. Kalp kalp kalp. Daha sonra üstüne üzgün yüz, mutlu yüz. Böyle böyle şeyler. Arkadaşlar bu şekilde de artık kaç kere Boran'ı bilmiyorum ama kim bilir kaç defa tablet çöktü, tablet çöktü diye yazdı. Güle güle arkadaşlar.